KOMÜNİZM artık bir tehlike değil diyenler komünistler tarafından aldatılıyorlar. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de bir kısım kişiler başlarına gelebileceklerin farkında olmayarak günümüzde komünizm diye bir tehlike olmadığını savunurlar. Komünizmin bir 20. yüzyıl felaketi olduğunu, o dönemin yaşanıp bittiğini ve artık tehlikenin geçtiğini sanmaktadırlar. Bu fikre o kadar inanmışlardır ki ne başlarına gelebilecek tehlikelerden haberdardırlar ne de buna karşı bir tedbir alabilecek durumdadırlar. Tam tersine komünizm tehlikesi yok diyerek hem çevrelerindeki insanları rehavete sürüklemekte hem de kendilerini de bu belanın içine çekmektedirler. Bu yaklaşımlarıyla da komünist zihniyetin rahatlıkla güçlenmesine, zemin bularak yaygınlaşmasına imkan sağlarlar. Çünkü komünizm insanların artık komünist tehlike yok deyip rehavete sürüklendikleri ve bu belaya karşı hiçbir tedbir almadıkları zamanlarda güçlenir ve yaygınlaşır. KOMÜNİZM tehlikesi 20. yüzyılda sona erdi diyenler çok büyük bir yanılgı içindedirler. KOMÜNİZM asla yok olmamıştır. Darwinizmin varlığını sürdürdüğü müddetçe komünizm de var olacaktır. Çünkü her ikisi de temelde tek bir ortak felsefeye dayanır. Diyalektik materyalizm. Darwin bu düşünceyi doğaya, Marx ise tarihe ve toplumlara uygulamıştır. Dolayısıyla 20. yüzyılda olduğu gibi günümüzde de Marksizm varlığını sürdürmektedir ve Darwinizm de var olduğu müddetçe asla dünya siyasetinden yok olmayacaktır. Nitekim şu anda Darwinist diktatörlük neredeyse bütün devletlere, eğitim kurumlarına, basın yayın organlarına hakimdir. Bu hakimiyet komünist düşünce sistemini beslemekte, eğitim sistemi hiç hızını kesmeden komünist militanlar üretmeye devam etmektedir. Kısaca söylemek gerekirse komünizm şu anda sadece pusudadır. Daha önce de belirttiğimiz gibi komünistler 20. yüzyılda Rus komünizminin başarısızlıkla sonuçlanmasını Marksizmin yanlış uygulanmasına bağlarlar. Şu anda ise aynı hataları yapmayarak komünist sistemi yeniden canlandırabileceklerini düşünmektedirler. Bu düşünce dünyada halen Marksizme inanan çok sayıda örgüt, düşünce kuruluşu ve sivil toplum kuruluşu tarafından savunulur. Bu güncel komünistler daha henüz Sovyetler Birliği ve Doğu Bloğu varken bu ülkelerdeki komünist rejimler ile Marksist ideolojiyi birbirinden ayırmışlardı. Mevcut komünist rejimlere reel sosyalizm yani yaşanan sosyalizm diyorlar. Buna karşılık sosyalist ideolojinin bu rejimlere bağlı olmadığını, bu rejimler yıkılsa da ayakta kalacağını ileri sürüyorlardı. Bugün ise bu iddiayı daha etkili bir biçimde dile getirmektedirler. İddiaları şudur. Marx'a göre her toplum belirli evrelerden geçmelidir. Önce kapitalizmi yaşamalı, ardından sosyalizme ve sonra da komünizme ilerlemelidir. Oysa Rusya'da ve diğer 20. yüzyıl komünist rejimlerinde tarım toplumundan sosyalizme doğru ani bir geçiş olmuştur.
Aradaki kapitalist aşama atlanmıştır. Dolayısıyla Marksistlere göre bu rejimlerin başarısızlığı doğaldır. Şu an bu ülkelerin kapitalizmi benimsemesiyle birlikte Marx'ın sözünü ettiği kapitalist aşama yaşanacak ve ardından sosyalizm daha kalıcı ve güçlü olarak geri gelecektir. İşte tüm komünistler gizlendikleri yerlerde kapitalizmin dünyaya hakim olduğu bu anı beklemişlerdir.